Eren kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft sunucumda yeni bir sunucu açtım. Neden bu kadar böyle heyecansızım? Niye söyleyeyim? Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki ben Tulpar MC diye bir tane video attım, işte IP'sini falan yaptım. Oyun beni banladı. Neden diye banladı diye sorarsanız reklam yapmışım. Nasıl reklam yaptım ya? O önemli bir firma falan değil ki. Normal bir Minecraft sunucusu. İşte onu böyle reklam olarak algılamış. O yüzden de beni banladı. Yani artık Tulpar MC videosu gelmeyecek. Tulpar MC'ye de giremiyorum bu arada. Kötü oldu mu kötü oldu. Neden böyle yaptılar? Ben ne yaptım size lan? He? O Tulpar MC'nin adminini bir bulayım var ya. Ulan her gördüğümde beni banlıyor he. Admin beni banladı. Şu PKX'deki admin beni banladı. Bu arada PKX'de durmuş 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 Minecraft güncellemesi gelmiş. Neyse. Admin beni banladı. Abi bu Tulpar MC beni banladı. Banlamayan yok ya. Neyse bir tane kazma yapalım. Arkadaşlar bu arada hiç böyle oyunu bitirmeye odaklanmayacağım ya. Sadece gelişeceğim. Demir kazma yapacağım kendime, demir zırh yapacağım, ne bileyim elmas bulursam elmas zırh falan yapacağım. Sadece gelişeceğim yani. Hiçbir şey yapmayacağım. Sadece gelişeceğim. Çünkü Tulpar MC'de de bizimkiler, yani bizimkiler dedim yani tek başıma zaten. Ben gittim gelişmeye odaklandım ve öyle bir geliştim ki var ya. Büyülerim oldu, her şeyim oldu. Bunda da öyle yapacağım ve gelişeceğim. Şu an sadece gelişmek istiyorum yani, o kadar. Lan. He. Tam 8 tane çubuğumuz olsun ya. Bir de kürek yapalım. Oyun başlangıcının 3'ü bu. Yani bu arada elveda. Şunları da şöyle koyalım. Dekore olsun ya. Tamam. Hadi gidelim. Evimizi kuracak bir yer bulmalıyız. Bulmalıyız. Arkadaşlar o zaman ben çok fena gelişmiştim ama var ya, benim nasıl geliştiğimi bir öğrenin var ya. Mesela ben şu kazmayla 2-3 tane şey, 2-3 tane taş kırıyorum yani 2 stack falan taş kırıyorum, kırılıyor değil mi? Ama onda işte her şeyi büyülediğimde Motor öyle bir geçti ki. Ya benim sesimden daha fazla çıktı. Neyse. Hala da geçiyor bu arada. Neyse. İşte, ne diyordum ya? Oo, unuttum. Her şey diyorum. Nasıl geliştim? Abi bir tane elmas kazma yaptım kendime. Onu da gittim. Arkadaşlar orada şu neydi ya? Şunu neyse. Go ha, P, P, P V yani P W Go Creeper Farm yazdığınızda orada istediğiniz kadar Creeper öldürebiliyorsunuz ve şey yapabiliyorsunuz. Orada bir tane büyü masası var. Oradan lapis alıp büyü basabiliyorsunuz kendinize. O çok iyiydi çünkü ben oradan basmıştım bayağı. Kendime bayağı bastım yani. Buradan oraya atlarım. Hayır. Hayır. Bunları alacağım. Ama nasıl olur? Nasıl olacak o iş? İlk başta bir kömür kasalım. Bu arada arkadaşlar size şöyle bir bilgi vereceğim. Girin bir sürü kömür toplayın. O kömürleri de kömür bloğa çevirin. Niye biliyor musunuz? Çünkü eğer onları kömür bloğa çevirirseniz daha fazla yakıt yapabilirsiniz. Çünkü mesela <coughs> kömür bloğunu 9 blokla galiba yapıyoruz. Galiba 9. Crafting table'a 9 tane kömür bloğu koyduğunuzda kömür bloğu oluyor. İşte o 9 taneyi normal fırına, yani kömür yapmadan, normal ya kömür bloğu yapmadan normal fırına attığımızda bir tane et eksik pişiriyor veya bir tane bir şey eksik pişiriyor. Ama kömür bloğu bir tane daha fazla pişiriyor. O bir tane bizim için çok önemli. Ulan Tulpar MC var ya, ben onu çok seviyordum çünkü bayağı kasılmıştım yani, bundan elmas set olmuştum ya. O kadar söyleyeyim. Ama işte eğer bu şu an sunucu olsaydı ben şu an aha aha aha. Aslında ben Tulpar MC videosu çekecektim. Ama olmadı işte. Şimdi sizlere olayı anlatıyorum. Ne güzel oyunu oynadım. Tamam mı? Bayağı güzel oynadım. Oynadım yani, oynamayan yoktur, oynadım. Oynadım, oynadım, oynadım. Oyundan çıktım. Oyundan girmeye çalıştım, dedi ki direkt işte tabii login şifre yapıyoruz arkadaşlar oraya. İlk başta şifremizi yazmak zorundayız. Yoksa şifremizi yazmazsak vermez bize. İşte.
Neyse, ben şifremi yazdım. Tamam mı? Sonra ben oyuna girmeye çalışırken iyi eğlenceler yazısı çıktı. Oyuna giriyorum. Diyor ki survival yazın, hatanızı anlarsınız dedi. Survival'ı yazdım. Ne dedi biliyor musunuz? Ceza bir şey bir şey yazdı böyle. Ceza işte reklam yapma. Süresi de sınırsız. Yani artık bundan sonra hiç giremeyeceğim. Eğer bir hata olursa Discord sunucumuzdan bize şey yapabilirsiniz. Bildirebilirsiniz diyor da Discord'um yok. Eskiden vardı. Eskiden bir zamanlar çok fena vardı. Ama gitti. <laughs> Neyse. Abi bir dakika. Ben bunun sesini kısmışım. Evet, gecelere kadar oyun oynarsak tabii kısarız. Tamam. Şuradaki demirleri almaya çalışacağım şimdi. Aa, bir tane demir aşağıda kaldı. Yok, kalmamış. Çok ama yine de ilerledim. Pot. Hep şu videoları görmüyor musunuz? İşte PvP sunucumda oynarken bir şeyle karşılaştım. İşte ben o sunuculara katılmak istiyorum. Yapamıyorum. Ben o sunuculara katılamıyorum. Abi sunucuya katılmak çok şey bir şey ya. Yanlışlıkla atladım, ölüyordum. Aa, kızıltaş. Çok karanlık değil mi ya? Abi şu an için bana sadece demir lazım. İşte bu. Bir dakika. Tamam. Abi o 3 tane çakıl kıracağım şimdi. Abi be, aga be, ben eskiden şey diyordum. Arkadaşlar ben bir sürü yatak toplamalıyım çünkü bu yataklar bize bıdı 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 işte adı neydi ya? End'de çok fazla yardım et. Elmas. Elmas için her şeyi yaparım. Taş. Abo hiç taşım yok. Aa, oha, burada da taş yok. Buradan kırayım. İnşallah bunlardan taş olur. Yani fırın olur.
Galiba 8 tane. Evet, 8. Aynen. Aa, evim aslında buraya yapsam güzel olmaz mı ya? Oha, 7'ymiş hatta. Koş şunları. Koş. Şimdi sıra beklemede. Abo, aşağıda oha! Madem bayağı lüks. Ben buraya iner miyim? İnerim de bana bir yemek lazım. Ama ilk başta elmasları kırmam gerekiyor. Elmaslar önemli. Yoksa ben bir daha bulamam, yapamam. Yapamam, bulamam ben, yapamam. Geliyorum. Abo. İşte gel. Elmaslar, zümrütler. Elmaslar, zümrütler. Gel gel. Aa, 4 tane. Şimdi bir insan ne yapar? Oha, elmasım oldu. Ben bunu asla harcamam. Ben ne yaparım? Ben bunu harcarım. Ama şimdi değil. Başka bir zamanda, evrende. Nasıl bir cümle ya bu? <laughs> Nasıl bir cümle ya? Vallahi billahi anlamıyorum. Bu nasıl bir cümle? Şimdi kendime bir tane şey yapacağım. Kalkan. Hatta ben size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, benim o şey sunucumda, işte Tulpar'da benim ölümsüzlük totemim vardı. O kadar diyeyim yani. O kadar. وتعالي وتعالي شكرا. Aa, demir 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 demir. Nasıl alacağım ben bunu ya? İtme! İtme beni. Sen neden beni itiyorsun? İtmesene lan oğlum, niye itiyorsun? Çözemedim. Vallahi billahi çözemedim şimdi. Blok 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 blok. Lan bu olmaz. Bu olur. Dur bir dakika, bir nefes. Sanki şu ilk başta. Lan hayır, hayır, hayır.
Tamam. Abi burada çok karanlık oldu. Bir dakika. Oha, tamam oldu. Dur ben bir kırayım. Abi bu evrende boyut açtık lan. Burada Kaiser'in meydanı. <laughs> Şimdi size soru soracağım. Kaiser mi Bakır Kertenkele mi? Bakır Kertenkele mi Enes Batur mu? Enes Batur mu? <coughs> Han kanal mı? Han kanal mı Emirhan CTN mi? Emirhan CTN mi? Yoksa ben mi? Herkes ya Bakır Kertenkele'den ya da Kaiser ya da Enes Batur. Ama Enes Batur artık eskidi ya. Aga be Enes Batur. Niye kapattık ki kanalı? Bazıları şey diyor. Ne bileyim onun artık hedefi yokmuş. Artık hedefsiz kalmış. Eskiden çok hedefi varmış. Ama bence yalan. Ama ben bu mağarayı çok sevdim abi. Abi ben bu mağarayı çok sevmiştim. Abi nara gece oldu ya. 2 dakika mağaraya indik sadece. Abi biz ne yapacağız birinci sezonda ya? Namgyu, Namşu, Namgyu, Namşu, Namgyu, Namşu, Namgyu, Namşu, Namgyu, Namşu, Namgyu, Namşu. <laughs> Abi öleceğim. Geceyi atlatacak bir yer bulmam gerekiyor. Maden! Geceyi madende geçirebilirim. O zaman madene geri dönüyoruz. Abo Enderman var. Abo! Ne yapacağım ben burada? House ha ha. Bari bir yemek. Aa, benim yemeğim yok muydu? Ben daha demin. Oğlum ben daha demin koyun kesmedim he. Ben bir tane daha sunucu açtım. Orada da iyi eğlenceler yazdı. Ben dedim ki oğlum ben Tulpar MC'ye girmedim ki. Niye böyle yazdı dedim. Tamam. Yemek de yok. Öleceğim. Aşağı inemem burada. Ne yapak bari, maden yapak. Taş kıralım. Ev için hazırlık, taş kırak. Ne güzel. Bayağı kıracağım bu arada.
<laughs> Bir dakika arkadaşlar, ben şu kıra dursun, ben bir su içeyim. Oh. Yarabbi şükür. Ben oynarken... Ah! Bugün ben hiç konuşamıyorum. Ben oyun oynarken su içmeyi çok severim, biliyor musun? No problem. Şuralarda kıralım abi. Kime güveneceğiz aga, herkes hain. Ballı ballı. İşte yengeniz heyecanlı. Şşt, akşam el var mı? Plaka yerli var. Üstüme iyilik, sağlıka dostlar. Ceza rap yapar çok kötü tostlar. Bokslarınızı bakım alın foslar. Evet, atoslar. Foslarınıza yakın olun bekoslar. Bu kadar. Gerisi de wow wow. Tamam, bir stack oldu. Aha, bir stack. Abi şu an kendimi sabahlıyor gibi hissediyorum. Çünkü gece yani. Hani sabaha kadar. Arkadaşlar bir oyuna düşeceğiniz zaman hangi oyuna düşmek isterdiniz? Mesela ben Minecraft'a düşmek çok isterdim yani. Minecraft'ta ben... Ya çünkü gerçek abi mesela bana ok geldiğinde ben o oku tutar geri iskelete atardım ama bunda böyle bir şey olmadığı için. Tamam, şu anda tam 2 stack sayılır. Bu arada arkadaşlar yapılardan ilk şeyimiz ne biliyor musunuz? İlk başta bir tane ev yapacağız. Önemlidir. İkinci olarak da bir tane... Lan bebek zombi yürü git. Hayır. Bebek zombi olmaz. Bebek zombi olmaz, bebek zombi olmaz. Bebek. Allah'ım bebek zombi olmaz, yürü git. Zombi yürü git. Abi 1,5 kalbim var. Abi. Ah! Yanma ne oldu lan? Ne oldu?
Öl lan. Velet. Öldü. Oh. İçeri girerken dikkat et. Bak kapıda yazıyor. 10 numara. Hiçbir hayvan da yok he. Yatak yapacaktım, yatak yok. Hayvan yapacaktım, hayvan yok. Ne yapacağım ben? Oha oha. Tam ev girişi yapmış adamın. Mojang. Aga be, ilk serimizi hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bir tane ev mağaranın içine yapmıştık evimizi. Hatta çöllük bir yerde karşısı. Aga be. Bir şey söyleyeceğim ya, ben ne yapacağım abi? Bir buçuk kalbim var. Öleceğim yemin ediyorum. Yemek de yok yani, tamam hadi çiğ yiyeceğim de yemek de yok. La sana bir git ya. Yanlışlıkla şimdi ona bak. Oğlum. Bu arada arkadaşlar Enderman'a bakarsanız değil. Şu hani artı bir şey var ya. İşte o artı şey iki gözüne geldiğinde saldırıyor. Ah, hayvan. Çok mutlu oldum şu anda. Oh! Sonunda yemek, biftek. Evet. Mayonez. Hiç canım doldurmadı. Keşke pişirseydim. Gel buraya doluk. Aa, yumurta yiyeceğim. Bence oyunda sucuklu yumurta olmalıydı. Aa, şunları ye. Nerede lan? Bebek zombi. İçinden yavru çıktı mı onu da bilmiyorum. Nasıl bileyim? Hadi bir tane daha ya. Ben burada ölüyorum. Milletin umurunda. Aa, bir tane kalbim daha yaşasın. En azından artık yere düştüm, ölmeyeceğim. Hadi ya. Bir gel kalbime yat. Bir biftek yemek yemek. Yemek ham ham. Nam nam. Yemek. Hiçbir yerde yemek yok. Arkadaşlar ne yapacağım? Eğer abone olup like atarsanız yemek gelecekmiş. Aa, kesinlikle yalan.
<laughs> Yok, girmeyeceğim. Giymeyeceğim. Giymeyeceğim. Birazdan videomuzun sonuna geliriz arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa! Abi. Ya ben Mojang'ı sevmiyorum ya. Ben ne güzel Tulpar Media var yani, Tulpar Media. Oyun çok iyiydi. Neden biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar oyunda bir tane madene girdiğinizde 8 yerde elmas vardı. Hepsinde de 10 tane çıkıyordu. Çok iyiydi. Ama gitti. What? O zaman. O zaman. O zaman. Aa, yemek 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 yemek. Dik dik dik. Bir tanesine yanlışlıkla dokunursam cennetlik he. Uy. Allah. Bunu havada bakarak yemek lazım ya. Ye ye ye. Oh, karnım doldu. Karnım doydu. O zaman bir gösteriyi hak ettim ben. Evet arkadaşlar, o zaman iyi izleyin. Sanki 3, bir dakika. 3 2 1. Wow, hadi bakalım. O zaman izlediğiniz çok teşekkür ederim. Kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla böyle videonun gelmesi istiyorsanız bol bol like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi de seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bu arada arkadaşlar skinimi, yani karakterimi değiştirmemi istiyorsanız da aşağıdan şey yapın. Aşağıya ben zaten isimleri yazarım. O zaman hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bay bay. Lan! Oğlum bay bay diyecektim. Oyundan çıktım yanlışlıkla. Bay bay. Görüşürüz. Of, olmadı. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.